Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz.
Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber cupcake yapacağız.
Sizlerle beraber cupcake yapacağız.
Ben kakaolu cupcake yapacağım.
Ben de sade cupcake yapacağım.
Evet, malzemelere geçelim. 2 tane yumurtamızı koyuyoruz kabımıza. Evet.
Bir su bardağı şekerimizi katıyoruz arkadaşlar ondan sonra.
Sonra köpürene kadar iyice karıştırıyoruz. Evet, köpürdü. Şimdi yarım su bardağı sıvı yağımızı, hemen ardından 2 yemek kaşığı kakaomuzu katıyoruz. Bunları da yine köpürene kadar karıştırıyoruz.
Benimki sade olduğu için ben kakao katmıyorum arkadaşlar.
Evet. Şimdi küçük su bardağımızla süt katıyoruz. Tamam. Şimdi bunu yarısına kadar katacağız. Evet. Sonra bir paket vanilyamızı, ardından da kabartma tozumuzu bir paket katıyoruz. Sonra bunları karıştırıyoruz. İyice karışabilmesi için unumuzun öbür yarısını da bunları karıştırdıktan sonra ilave edeceğiz.
Evet arkadaşlar, yarısını da katıyoruz unutmadan. Evet. Bir su bardağı daha, bir kahve fincanı gibi diyebilirsiniz. Bir bardak daha katmamız gerekiyor. Bu kadar yeterli.
Ben de yine aynı şekilde bir kahve bardağı kadar un koyacağım.
<laughs> Arkadaşlar biz böyle hep güleriz yaparken. <laughs> Evet, hemen kekimizi unutmayalım. Evet. Yavaş.
Tamam.
Seninki nasıl olmuş?
Böyle oldu. Terlemişsin.
Evet arkadaşlar. Şimdi benimki bitti. Kalıplara dökeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi hamurlarımızı kalıplarına döktük.
Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu kalıplarımıza döktük. Şimdi fırına vereceğiz.
Yiyeceğiz.
Evet arkadaşlar, keklerimiz fırından çıktı.
Evet arkadaşlar, keklerimiz fırından çıktı.
Şimdi süsleyeceğiz.
Şimdi onu yapacağız. Evet, ilk başta krem şantiyle süsleyeceğiz.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, ben krem şantiyi bitirdim. Şimdi kuzenim de bitirirsin, beraber süsleyelim. Ben süslemeye başlayayım o zaman. Bu süslerden marketlerden kolayca alabilirsiniz. Bulabilirsiniz. İsteğinize göre. Arkadaşlar belki biz bunları batırırız diye koymuştuk ama <laughs> istediğimiz gibi batırabiliriz. Sen batıracak mısın?
Ben şuna batıracağım. Nasıl olacak?
En iyisi batırayım. Yerken çıkartırım. Ya da batırmayayım. Şöyle yandan da dursun. Beraber tadına bakalım.
<laughs> Arkadaşlar kamera arkasında sıkıntılar oluyor. Evet.
Kamera arkasında bir sıkıntılar oluyor.
Ablamız çektiği için.
Evet, o da bize gülüyor. Bence arkadaşlar kekler çok güzel olacak.
Evet. <laughs> Kekler oldular. Yapamıyorum.
Kuzenim bakın.
Ama fışkırıyor, ne yapayım? Berbat mı oldu o kadar? Ay. <laughs> Dur neyse güzel oluyor. Sıkayım bari.
Hadi. Kenarlarını koyayım. Arkadaşlar benimki çok az kaldı. Bitti yani resmen. Benimki şu an bitmiş gibi görünüyor. Çıkar.
Evet. Ben biraz acı batırdım ortada. Evet.
Oo, arkadaşlar şuna bakın. Fışkırttırdı.
Evet. Biraz çılgın mutfak gibi olduk.
Evet.
Evet arkadaşlar şu şekilde. Hatta şunları alayım.
Öbürküleri de batıralım bence.
Bunlar yok. Ben sadece buna batıracağım şu şekilde.
Ben de göstereyim. Benimki de bu şekilde oldu arkadaşlar.
Kenarlarını bilerek yaptım.
Süs olması için biz tabağımızın kenarlarını da süsledik.
Evet hatta biraz daha tadına.
Şimdi tadına bakalım mı?
Tamam bakalım.
Hangisine bakalım?
Hangisine bakalım? Ben ilk başta batırdığımıza bakalım.
Bence batırdığımıza bakalım. Ya da batırdığımıza bakmayalım. Sen şuna bak. Ben de
Ben buna bakacağım.
Oha, o ne? Neli? Beyaz mı?
Evet sade olan.
Tamam ben de
Arkadaşlar bakıyoruz.
ona bakayım.
Tatları çok güzel arkadaşlar. Size de tavsiye ederiz. <laughs> Ne oldu? Çok güzel. Nasıl, beğendin mi? <laughs>
Evet arkadaşlar.
Doyamadı.
<laughs> Biraz bulaştı. Evet, bizi takip etmeyi unutmayın. Eğer beğendiyseniz yaptığımıza abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Unutmayın.
Takip etmeyi unutmayın. Bir sürü videolar gelecek.
Diğer videolarımızda da görüşürüz. Evet. Bay bay.
Çılgın Mutfak ekibiyle görüşürüz.